Suriyeli mülteciler Adnan Bey şu günlerde soğuk havadan dolayı çok zor durumdalar. Kadınlar ve çocukların bulunduğu 1000 kişilik bir Suriyeli mülteci grubu trenle Hırvatistan'a götürüldü ve erkenden tarlalara bıraktılar ve Slovenya sınırındaki buz gibi bir nehri geçmek zorunda kaldılar. Bunun yanı sıra Sırbistan sınırında bekletilen mülteciler de var. Birçoğunun Hırvatistan'a geçmesine izin verilmiyor. Bir de video vardı bununla ilgili.
Ya bu acı, bu rezalet nedir bu ya? Ben kabus mu görüyorum ya? Evet bakayım.
Slovenya'da nehri geçerken
Yazık günah ya.
buz gibi su.
Bir de hava da buz gibi soğuk hakikaten.
Evet.
Hepsi hasta olacak. Allah esirgesin. Ya çoluk çocuk şu eziyet görülmemiş bir olay bu ya. Evet. Hani Avrupa merhametliydi? Hani insan haklarını savunuyordu? Hani egoist bencil değildi? Hristiyanın ana vasfı egoistliğe ve bencilliğe tavır almaktır. Bunlar bir avuç insan ya, bir tabak yemekle doyar, bu kadar acımasız tavra ne gerek var?